Bilim Dünyasında Bu Ay, Temmuz. Hazırlayan Selvet Bayraktar Tokat. Selvet Bayraktar 2 R ile @hotmail.com. Seslendiren Ecem Zafer. Merhaba değerli Bilim Dünyasında Bu Ay köşesinin okuyucu ve dinleyicileri. Yine dopdolu bir köşe hazırladık sizlere. Önce başlıklar. Cam şişelerdeki tehlike açığa çıktı. İşte yıllardır bilmediğimiz gizli gerçek. Bu sendrom sadece tek çocuklarda görülüyor. Öğrenciler yeni doğan ölümlerini azaltmak için yapay zeka destekli kuvöz geliştirdi. Bebekler acıyı yetişkinler gibi hissetmiyor. Bilimden çığır açan kanser tedavisi. Basit kan testi erken müdahaleyi kolaylaştırıyor. Cam şişelerdeki tehlike açığa çıktı. İşte yıllardır bilmediğimiz gizli gerçek. Son yıllarda mikroplastiklerin çevre ve insan sağlığı üzerindeki etkilerine dair endişeler artarken Fransa'dan çarpıcı bir araştırma gerçekleri gün yüzüne çıkardı. Fransa Gıda Güvenliği Ajansı, cam şişelerde satılan içeceklerin plastik şişelere göre çok daha fazla mikroplastik içerdiğini açıkladı. Bu bulgu cam şişelerin çevre dostu olduğu algısını sorgulatırken, mikroplastiklerin kaynağının beklenmedik bir şekilde metal kapaklardaki boyalar olduğu ortaya çıktı. Fransa'nın Gıda Güvenliği Kuruluşu ANSES tarafından yapılan bu araştırma, cam şişelerdeki içeceklerdeki mikroplastik yoğunluğunun plastik şişelere oranla oldukça fazla olduğunu gösteriyor. Araştırma su, gazoz, limonata, bira ve şarap gibi içecekleri kapsıyor. Cam şişelerde litre başına ortalama 100 mikroplastik parçacığı bulunurken, bu miktar plastik şişelerde ve metal kutularda 5 ila 50 kat daha az. En dikkat çekici bulguysa mikroplastiklerin kaynağının cam şişe değil, genellikle metal kapakların üzerindeki boya olduğu. Boyanın içeriğindeki plastik parçacıklarının şişelerin depolama sırasında sürtünme etkisiyle yüzeye salınarak içeceklere karıştığı belirtildi. Yapılan analizlerde mikroplastiklerin şekli ve kimyasal yapısı kapaklardaki boyaya tamamen uyum sağlıyor. Araştırmayı yürüten doktora öğrencisi Iselin Shaib, "Bu sonucu beklemiyorduk. Camın daha güvenli olduğunu varsaymıştık. Ancak boyalı kapaklar bu sorunun beklenmedik kaynağı oldu," dedi.
Özellikle gazlı içeceklerde mikroplastik yoğunluğu dikkat çekici bir şekilde yüksek. Gazozda litre başına 30, limonatada 40, birada ise 60 mikroplastik parçacığı tespit edildi. Diğer yandan düz sularda ve şarapta mikroplastik oranı oldukça düşük. Cam şişedeki sularda litre başına sadece 4,5 parçacık, plastik şişelerde ise litre başına 1,6 parçacık bulundu. Şarapta ise neredeyse hiç mikroplastik bulunmadığı belirtildi. Bu sendrom sadece tek çocuklarda görülüyor. Ailelerin tek çocuk tercihi son yıllarda giderek yaygınlaştı. Ancak bu tercihin çocuğun psikolojik gelişimi üzerindeki etkileri bilimsel olarak tartışılmaya devam ediyor. Yapılan araştırmalar yalnız büyüyen çocuklarda bazı davranış kalıplarının daha sık görüldüğünü ortaya koydu. Bu durum halk arasında tek çocuk hastalığı olarak anılsa da uzmanlar bu kavramın klinik bir hastalık değil, davranışsal bir sendrom olduğunu belirtti. Uzmanlar kardeşsiz büyüyen çocuklarda aşağıdaki davranışların daha fazla gözlemlendiğini bildirdi. İçe kapanıklık ve yalnızlık hissi, aşırı ben merkezci tutumlar, aile baskısına bağlı kaygı ve stres, yetişkin gibi davranma eğilimi, erken olgunlaşma. Bu belirtiler özellikle sosyal gelişim dönemlerinde daha belirgin hale geldi. Uzmanlar aile içindeki etkileşim eksikliğinin ve paylaşım ortamının yokluğunun bu durumu tetiklediğini söyledi. Çin'de uygulanan tek çocuk politikası sonrası yapılan uzun vadeli bir araştırma, bu çocukların akademik olarak daha başarılı olduğunu, ancak sosyal beceri ve paylaşım konusunda akranlarına kıyasla daha geri kaldıklarını ortaya koydu. Amerikan Psikoloji Derneği ise tek çocukların özgüven düzeylerinin yüksek, bağımsızlıklarının güçlü ancak grup içinde esnekliklerinin düşük olduğunu açıkladı. Öğrenciler yeni doğan ölümlerini azaltmak için yapay zeka destekli kuvöz geliştirdi. Antalya Kepez Bilim ve Sanat Merkezi 9. sınıf öğrencileri Ceylin Arslan, Hayrun Nisa Başkan ve Tunay Deniz Diederik, prematüre ve hasta bebek ölümlerini azaltmak amacıyla yapay zeka destekli küvöz geliştirdi. Öğrenciler İstanbul'da bebek ölümlerine neden olan yeni doğan çetesinden etkilenip geliştirdikleri küvöz projesini Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu tarafından düzenlenen Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri yarışmasında sergiledi. Projeleri hakkında bilgi veren Hayrun Nisa Başkan, yeni doğan çetesinin yaşattıklarının ardından küvöz sistemlerindeki eksiklikleri fark ettik. Projemizi yaşananları göz önünde bulundurarak geliştirdik. Mevcut küvözlerdeki eksiklikleri yapay zeka sistemiyle tamamlayarak yeni doğan bakımına yeni bir standart getirmeyi hedefliyoruz, dedi.
Ceylin Arslansa, yeni doğan bebeklerde bilirubin maddesi belli bir seviyenin üstüne çıktığında sarılık olarak bilinen hastalık ortaya çıkıyor. Mevcut küvezlerde sarılık hastalığı mavi floresan ışıkla tedavi edilebiliyor. Fakat bu ışık kontrolsüz olduğu için yeni doğan bebeklerde bölgesel yanıklara ve gözlerinde kalıcı körlüğe neden olabiliyor. Biz bunun önüne geçmek için giyilebilir ve taşınabilir fototerapi yeleği ürettik. Bu yeleğin içindeki mavi renkler sayesinde bilirubin maddesi sıvı hale geçiyor ve hastalık etkin bir şekilde tedavi ediliyor. Bunun yanı sıra akıllı bilek sistemimizle bebeklerde gerçekleşen biyolojik verileri nabız gibi direkt olarak izlememiz sağlanıyor, diye konuştu. Küvöz sisteminin bir diğer özelliğinin de hareketli yatak sistemi olduğunu söyleyen Arslan, yeni doğanlar çok fazla sırt üstü yattıklarında sırtlarında yaralar oluşmaya başlıyor. Fakat yatağa entegre ettiğimiz sensörler yeni doğanı algılayıp minik minik hareket ettirerek baskı yaralarını önlemiş oluyor. Ayrıca geliştirdiğimiz küvöz sistemindeki kamerayla acil müdahale yapılması gereken anlarda yoğun bakım hemşireleri monitöre aktarılan görüntüleri anlık fark ediyor. Hemşireler görüntüler sayesinde anlık müdahalelerini kolaylıkla gerçekleştirebiliyor. Çalışmalarımız esnasında Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden etik kurul onayı aldık. Bu onaydan sonra yeni doğan yoğun bakımlara giderek ailelerin onayıyla çocuklarımız üzerinde çalışmalarımızı test ettik. Çalışmalarımızdan 3600 veri elde ettik. Bu verilerle kendimize özgün, dünyada tek olan bir veri tabanı oluşturduk. Bu veri tabanında yapay zekamızı eğittik. Kameramız bebekleri izliyor. Bu sırada sarılık ve dolaşım hastalıklarını sıfır temasla %99.7 doğruluk oranıyla tespit ediyoruz, dedi. Ayrıca mevcut küvöz sisteminde bazı eksiklikler olduğunu dikkat çeken Arslan, yeni doğan yoğun bakımlarında ışıkların kapanmaması karanlıkta salgılanan hormonların önüne geçiyor diyebiliriz. Yapay zeka destekli entegre karartma sistemimiz hormonların daha etkili şekilde salgılanmasına yardımcı oluyor. İçerisinde yer alan gün ışığı lambası sayesinde de ayrıca bebeğin yüz ifadeleri ve ten rengi izlenebiliyor. Kemik gelişimi tamamlanmayan prematüreler için de su yatağı sistemimizle kemiklerde oluşan hasarın önüne geçiyoruz. Su yatağıyla omurga ve kemik gelişimi desteklenmiş oluyor, diye konuştu. Bebekler acıyı yetişkinler gibi hissetmiyor. University College London'dan bilim insanları, yeni doğan bebeklerin ağrıya verdiği yanıtların daha önceden düşünüldüğünden çok daha karmaşık ve farklı olduğunu gösteren çarpıcı bir araştırma yayınladı. Çalışma, bebeklerin fiziksel olarak ağrıyı hissedebildiğini, ancak bu deneyimi duygusal ya da anlamsal olarak tam anlamıyla işleyemediklerini ortaya koydu.
Çalışmayı yürüten Profesör Lorenzo Fabrizi, "Ağrı fiziksel, duygusal ve bilişsel boyutları olan karmaşık bir deneyimdir. Ancak yeni doğan bebeklerin beynindeki ağrı işleme ağı henüz tam gelişmemiştir" diyor. 370'ten fazla prematüre ve tam zamanda doğmuş bebek üzerinden elde edilen ileri düzey MRI verileri, beyindeki ağrı konektomu adı verilen ağın farklı bölgelerinin zamanla nasıl geliştiğini gösterdi. Araştırmacılar ağrının üç ana bileşenine odaklandı. Duyusal, ayırt edici, nerede ve ne kadar şiddette, duygusal, motivatif, rahatsızlık hissi, bilişsel, değerlendirici, anlamlandırma ve yorumlama. Araştırmaya göre duyusal ağ yaklaşık 34. ile 36. gebelik haftası arasında yetişkin seviyesine yaklaşıyor. Duyusal ağ 36. ile 38. haftalar arası devreye girerken anlamlandırma ve yorumlama kapasitesi 42. haftanın ötesine sarkıyor. Bu bulgular aynı ekibin 2023 yılında yayınladığı bir başka çalışmayla da uyumlu. O çalışma prematüre bebeklerin tekrar eden tıbbi müdahalelere karşı alışkanlık geliştiremediğini ortaya koymuştu. Yani beyinleri ağrıya maruz kalma sürecine adapte olamıyordu. Yeni araştırma bu durumu açıklayan nörolojik altyapıyı da ortaya koyuyor. Henüz gelişmemiş duygusal ve bilişsel ağlar nedeniyle prematüre bebekler aynı ağrıyı defalarca, her defasında sanki ilk kezmiş gibi hissediyor. Bilimden çığır açan kanser tedavisi. Basit kan testi erken müdahaleyi kolaylaştırıyor. İngiltere'de bilim insanları ileri evre cilt kanseri tedavisinde devrim niteliğinde bir yöntemi klinik denemelere taşıdı. Manchester'daki The Christie NHS Vakfı ve Cancer Research UK Ulusal Biyobelirteç Merkezi'nin geliştirdiği kan testi sayesinde doktorlar artık kanserin vücutta ne kadar aktif olduğunu anlık olarak takip edebilecek. Böylece ilaç tedavilerinin ne zaman başlatılıp ne zaman ara verilmesi gerektiği kişiye özel olarak belirlenebilecek. Deneme lideri Dr. Rebecca Lee, geliştirdikleri Dinamik adlı kan testinin kanserin genetik materyalinden gelen küçük DNA parçalarını analiz ettiğini ve bu sayede hastanın vücudundaki melanomun ne kadar aktif olduğunu ortaya koyduğunu belirtti. Profesör Paul Lorigan, denemenin yalnızca melanom için değil, benzer biyobelirteçlerin kullanıldığı tüm kanser türleri için kişiye özel tedavi yolunu açabileceğini belirtti. Bu tür biyobelirteç araştırmaları sayesinde artık her hastaya aynı yaklaşımı uygulamak yerine tedaviyi kişiye göre uyarlayabiliyoruz diyen Lorigan, bu tür çalışmaların sonuçlarının uzun vadede tüm kanser türlerinin tedavi stratejisini değiştirebileceğini ifade etti.
Melanom, melanin üreten hücrelerde oluşan en agresif cilt kanseri türü. Erken evrede teşhis edilmezse vücudun diğer bölgelerine hızla yayılabiliyor. İngiltere merkezli Cancer Research UK'ye göre son yıllarda geliştirilen hedefe yönelik tedaviler sayesinde ileri evre melanom hastalarının yaklaşık yarısı 10 yıl ve daha uzun süre hayatta kalabiliyor. Yeni geliştirilen bu testin ise bu oranı daha da yükseltme potansiyeli var. Gelecek sayımızda yeni bilimsel gelişmeleri sizlerle paylaşmak için heyecanla çalışmaya devam edeceğiz. Umutla kalın. 20 Temmuz 2025.